Bugün Buradayız programından herkese merhabalar. Bugünkü ilk noktamız Türkmen Mahallesi Pako Parkı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri parkın ağaçlarını budama işlemlerini gerçekleştiriyor. Sıradaki noktamız Türkmen Mahallesi Atatürk Bulvarı ikinci Sokak. Burada Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri yolların detaylı temizlik işlemlerini gerçekleştiriyor. Son noktamız Dağ Mahallesi Kervansaray yönü. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri çim biçme işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri elli beş farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de sizlere on yedinci yüzyıldan kalma tarihi Kervansaray'dan veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.